Biri bu. Yani Y'de yukarı iki, X'te sağa iki. E o zaman Y'de yukarı iki, X'te sağa ikiyi yapıştır buraya yaz. Hiç eksiye meksiye girme. Yerli yerine yaz yeter. Sana ne eksiden. K bitti mi? Bitti. L'ye geldik. Hadi onu da siyahla yapayım. L'nin bak yatay bileşeni görüyorsun. Sağa doğru bir. Sağa bir yazdım. İşte düşeyi de aşağı doğru iki. Aşağı iki yazdım. Bitenleri çizelim. Sonra unutuyorsunuz. Bir daha yazıyorsunuz aynı şeyi. Hayret bir şey. Şimdi M'ye geldim. M'nin aşağı doğru bir birimi var. Hemen aşağı biri yapıştır. Ondan sonra sola da iki birimi var. Bunu da buraya koy. Oh, bu da bitti. Ne renk kullanmamışım ya. Hadi yeşil alayım. N'yi ayırıyorum. N'nin de bakın bu tarafa doğru ne var? üç. Yukarı doğru ne var? bir. O zaman sola üç, yukarı bir. Tamam. Şimdi bakın yukarıda ne görüyorsun? Ne var? üç birim. Aşağıda ne var? üç birim. E biri yukarı biri aşağı. Götürdü mü? Götürdü. Çat. Sağa doğru üç. E solda şu üçü gördün mü? O zaman bunlar da birbirini götürdü. Ne kaldı? Kabak gibi bak burada böyle. Bu tarafa doğru iki. Ha, demek ki bu bileşkenin büyüklüğü neymiş çocuklar? iki birimmiş. Yönü de eksi x yönündeymiş. Okey. Evet. Tamam değil mi? Bu da bitti. Bakalım ne geliyor arkadan. Aa, şimdi deminki neydi? Öyle ne güzeldi. Kareli sistem vermiş. İşte ayırdık, topladık, götürdük, mötürdük, bulduk. Ama burada üzgünüm. İşlem yapacağız. Çok seversiniz. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Bakın. Çok basit, oldukça kolay. Tekniği anlarsan tık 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 gidiyor zaten. Tamam mı? Şimdi üç tane kuvvet vermiş. Kuvvet vektörü. F bir, F iki, F üç. İşte F bir on, F iki yirmi, F üç yirmi dört Newton'muş şiddetleri. Ee, buna göre bunların bileşkesi hangi yönde kaç Newton'dur diyor. Tamam. E şimdi ben burada yapabileceğim tek şey bileşenleri ayırmak. Öyle değil mi? Bir özel durum falan da göremiyorum. Hani böyle olur ya bazen ikisi eşit büyüklükte olur da aradaki açı altmış, yüz yirmi, doksan falan olur. O da yok. O zaman ne yapacağız? El mahkum ayır bileşenleri. Şimdi başlayayım F birden. Ne yapıyorum? İşte önce X'e ve Y'ye paraleller çiziyorum. Bakın şu F birin hangi bileşeni oluyor? X bileşeni. Yukarı doğru da F birin Y bileşenini çizdik. Tamam. Gelelim F ikiye. F ikiyi de ayırıyorum aynı şekilde. İşte yukarı doğru F ikinin Y bileşeni var.
Bir de sağa doğru yani artı x yönünde F ikinin x bileşeni var. Bu da tamam. F üç ayıramazsın üzgünüm. Zaten y ekseni üzerinde neyini ayıracaksın yani? Açı mı var? Açı yoksa ayırma yok. Şimdi sakin bir şekilde bulacağız. Tabi burada açıların sinüsü kosinüsünü verecek. Vermemişim. Aa, vermeden olur mu? Olmaz. Sinüs elli üç sıfır virgül sekizdir. Kosinüs elli üçte derece sıfır virgül altıdır. Tamam, bunları biliyoruz diyelim. Şimdi F bir ile başlıyorum. F birin x bileşeni. Ne yapacağım? Bir kere bileşke ile çarpacaksın bir şeyi. Onu unutma. F bir çarpı. Ha, neyi buluyorum ben şimdi? Bakın açı ne? elli üç. F bir x bu açıya komşu mu? Komşu. Komşu kos, komşu kos, kos komşu. Ha, o zaman buraya kos elli üç yazdık mı? Yazdık. F bir on, kosinüs elli üç sıfır nokta altı. Buradan F biri ne buluyorum? altı Newton. Gelelim F birin Y bileşeni. E canım artık yani F bir x'i bulurken kos kullandıysan öbüründe de mecburen sinüsü kullanacaksın. İkisinde de aynı şeyi kullanamazsın. Bu da on çarpı sıfır nokta sekizden sekiz Newton. Tamam. Şimdi F iki ile ilgili olanlara geçelim. F ikinin x bileşeni. Bundan başlıyorum. Ben hep x bileşeninden başlarım. Ee, açı elli üç derece. Komşu bileşen. O zaman F iki ile dikkat bileşke vektörün kendisiyle sin elli üç. Ay ne yaptım? Hii, size dedim ben yaptım. Cos elli üçü çarpacağım. Komşu kos. Tamam. Artık biraz affedin, orası kötü oldu. Kosinüs bu. Ee, cos elli üç sıfır altı. Bunu isterseniz şöyle yazayım. Ben çok severim böyle virgülleri kesire çevirmeyi. Hiç sevmem virgülleri. Şimdi bakın deminki kareliydi. Burada kare mare yok. Yani mecbursun. Yapacak şey yok. Bileşenleri ayıracağım. Öyle işte sinüse kosinüse girmeyelim girmeyelim diyoruz da bir yere kadar bir şekilde gireceğiz. Korkunun ecele faydası yok. <laughs> Şimdi F biri ayıralım bileşenlerini. Kim korkar fizikten ya? <laughs> Ateş olsa. Neyse. Şimdi bakın şu yatay bileşen F birin nesi oluyor? X bileşeni diyorduk. Bu da F birin Y bileşeni. Tamam mı? Ondan sonra F ikiyi de ayırayım. Ne yapayım? Siyahla ayırayım mı? Görünüyor zaten. Görürsünüz. Zaten boyutlar farklı. Bakın şu yukarı doğru olan biraz bastıralım. F ikinin Y bileşeni.
Şu da F ikinin x ekseni üzerindeki nesidir? Bileşenidir. Okey. Şimdi dedi ki bana, ha tabii soruyu söylemedik. F bir ne soracak ya burada zaten F iki artı F üç işleminin sonucu nedir? Tamam. Ama sana bunu sorması için tabii burada sinüs, şimdi elli üç diye bir şey geziyor ortalıkta yani. Sinüsünü ve kosinüsünü vermeli. Sin elli üç sıfır virgül sekiz, kos elli üç sıfır virgül altı. Tamam. Başlayalım. Birinci vektör kim o? F bir. F birin x bileşenini bulmakla başlayalım. F bir x eşittir F bir çarpı, bakın bileşkenin büyüklüğünü yazıyorsun. Sonra sin mi kos mu neyle çarpacağına karar veriyorsun. E bakıyorum ne dedim ben? Hangi bileşeni buluyorum ben şu anda? Açıya, bakın açı şu, komşu